Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle çok güzel bir bereket duası, çok güzel bir zengin olma duası paylaşacağım. Kanalımızdaki takipçilerimiz olsun, özellikle duaları takip eden takipçiler olsun, bu para kazanmayla alakalı, bereketle alakalı videoları çok seviyorsunuz. Biz de dedik ki o zaman bununla alakalı bir araştırma yapalım, güzel bir içerik daha hazırlayalım. Araştırırken araştırırken bir baktık ki ne görelim? Bu duayı yazıp cüzdanının bir gözünde taşıyan kişinin cüzdanı parasız kalmaz, parasının bereketi çoğalır. Kaynak Kur'an. Tabi kaynak Kur'an derken yazacağımız şey Kur'an'dan bir ayet. Yani Kur'an'da tutup bu duayı böyle cüzdanınızda taşıyın yazmıyor. Zaten böyle şeyler Kur'an-ı Kerim'de yazmaz. Biz bunları nereden buluyoruz? Peygamber Efendimizin uygulamalarından, Peygamber Efendimizin tavsiye ettiklerinden, daha sonra sahabinin uygulamalarından biz bunları görebiliyoruz. Yine bugünkü duamız da bu şekilde cüzdana koyulduğu zaman cüzdanındaki paranın bereketini arttıran, cüzdanı parasız bırakmaması için vesile olan güzel bir dua. Birazdan duayı paylaşacağım ama duayı paylaşmadan önce sizlerden özellikle ricamız bu videoya çok güzel beğeni istiyoruz. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Abone değilsek zaten abone oluruz. Orayı biliyorsunuz. Gelelim dua meselesine. Arkadaşlar öncelikle yapacağımız duanın, yapacağımız uygulamanın olacağına inanarak, hani ya bunu da bir deneyim dersek, yani dualar deneme tahtası değil arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Bunu da deneyim, onu da deneyim. Bunu da deneyim zihniyetiyle, bunu da deneyim düşüncesiyle dua ederseniz zaten o duanın kabul olmama ihtimali, kabul olma ihtimalinden çok fazla. Onun için ne yapıyoruz? Bu duaları öncelikle inanarak okuyoruz, inanarak uyguluyoruz. Birazdan duadan sonra, yani sizlerle uygulamayı paylaştıktan sonra güzel bir dua yapacağız. Onun için de hemen duayı alıp videodan kaçmayın. Duamıza katılın, güzel bir dua halkası oluşturalım. Gelelim uygulamamıza. Arkadaşlar uygulama, temizce bir kağıt alıyoruz. Abdest alıyoruz. Güzelce niyetimizi yapıyoruz. Ondan sonra Araf suresinin onuncu ayetini ve Sad suresinin elli dördüncü ayetini. Ne dedik? Araf on, Sad suresi elli dördüncü ayet. Bu ayetleri alt alta olacak şekilde bu kağıda yazıyoruz. Ama Arapça yazıyoruz arkadaşlar. Bunun için destek alabilirsiniz. İşte e, en basitinden mahallenizin hocasına, hocam bu ayetleri buna yazar mısın? Ya da Arapça yazmayı bilen birinden destek alarak yazabilirsiniz. Ve bunları da bu kağıdı cüzdanımızın bir gözüne koyuyoruz.
Ama arkadaşlar özellikle erkeklerden ricam, bunu koyduğumuz zaman bu cüzdanı arka cebimizde taşımamalıyız. Çantamızda taşıyabiliriz. Gömlek cebi olur, ceket cebi olur. Arka cepte olursa içindeki ayete saygısızlık olacaktır. Ve denir ki o koyduğunuz kağıt bir yıl boyunca durursa, bir yıl boyunca o kağıdın durduğu süreç içerisinde cüzdanınız parasız kalmaz. Maşallah. Maşallah değil mi? Tam istediğimiz şey. Çünkü <laughs> hatta bazı cüzdanların altı delik oluyor ya böyle. Baktığında dibini görüyorsun. Allah keselerimizi, cüzdanlarımızı, kasalarımızı bereketli eylesin. Allahu Teala bize hem bu dünyada hem ahirette zenginlik versin. Çünkü bu dünyanın zenginliği, ahiretin zenginliği Müslüman için olması gereken şeyler. Müslümana zenginlik yakışır kardeşlerim. Ama nasıl zenginlik? Zekatını verdiğin zenginlik. Başkalarıyla paylaştığın zenginlik. Onun için ne olsun duamız? Duamızı yapalım o zaman. Dualarımız dualarımız içinde olsun. Haydi açın ellerinizi. Dualar bitince de aminleri, gülleri, salavatları yorumlara yazabilirsiniz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım bizlere bu dünyada güzellikler nasip eyle. Bu dünyada bol rızıklı kapılar nasip eyle ya Rabbi. Bize ahirette de zenginlik nasip eyle. Sürekli, sürekli, sürekli seni zikreden diller nasip eyle bize. Önümüze çıkan engelleri kaldır ya Rabbi. Bizlere hiçbir zaman zorluk gösterme ya Rabbi. Anne babamızı, ailemizi, evlatlarımızı, hayırlı evlatlar, hayırlı gelecekler nasip eyle. Önlerine taş çıkarma ya Rabbi. Her zaman Allah'ı bilen kul olmayı nasip eyle ya Rabbi. Elhamdülillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Evet, aminler geldi mi? Hadi videoyu beğenip kanala abone olduysanız başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.